Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla her zamanki gibi bilgilendirici bir videoyla karşınızdayız. Şimdi aslında e, takipçilerim beni bilirler. Ben genelde bir parçayı direkt değişme yanlısı değilimdir. Yani tamiri gerekiyorsa tamir etmekten yanayım. Yani gerçekten çünkü günümüzde parça fiyatları falan çok uçtu. Ama hani bazen e, her istediğiniz her e, şey gibi olmuyor. E, siz isteseniz istemeseniz de bazen değişmek zorunda kalıyorsunuz ve bu parça <laughs> gerçekten çok pahalı bir parça olabiliyor. Birazdan ne demek istediğimi daha çok iyi anlayacaksınız. O yüzden bu videoyu gerçekten dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi aracımız Ducato üç. Ee, bu aracın mazot pompasında mazot kaçırıyor. Şimdi normal şartlarda bunun tamir takımı oluyor. Değişiyor ama randıman vermiyor. Yani bu, bu tür pompalar hangi arabalarda var? E, tamir olmayan pompalar. Onu da size söyleyeyim. Ducato üç, üç Ducato'larda, e, Ford'larda, Citroen Jumper'larda, ondan sonra Iveco Daily'lerde e, bu tür araçların pompaları tamir olmuyor. Yani normalde götürüyorsunuz pompaya, onun pompacı, onun o-ringleri falan değişiyor. Ama çok sürmüyor. E, bir iki ay sonra tekrardan kaçırmaya başlıyor. Uğraştığınız yanına kar kalıyor. Bugün bir tamir ettirmek usta parasıyla falan beş altı bin lirayı buluyor. Ama e, bir iki ay sonra verdiğiniz para çöp olabiliyor. O yüzden e, şimdi size göstereceğim parça da aynen öyle bir parça. E, mazot pompası. Nereden mazot kaçırdığını ve arızasının ne olduğunu size söyleyeceğim. Bunlardaki sıkıntı pompa gövde çatlatıyor. Öyle bir problemi var. O yüzden şimdi kamerayı bir çevirelim, hep beraber daha iyi anlayalım. Şimdi aracımızın pompası bu. Bu arabanın normal şartlarda baktığınız zaman şuradaki kapakların basınç valflerinin tekrar üç, üç tane var basınç valfi bunlarda. Buraların kenarlarından kaçırıyor. Şimdi buraların normalde şu o-ringleri değişiyor. Şu o-ringleri değişiyor ama sorun, sorun da size söyleyelim. Şu o-ringlerin kenarlarından pompa çatlıyor. Ama siz göremiyorsunuz. Siz zannediyorsunuz ki e, bu o-ringlerden kaçırıyor. Ya da bu o-ringlerin oturduğu yer yuvalar genişliyor. Takıyorsunuz, bir ay sonra gene aynısı oluyor. Şimdi bu aracın bu araçlarda pompa şu devir daima bağlanıyor. Gördüğünüz gibi şuraya bağlanıyor. Devir daimi de sökmek zorunda kalıyorsunuz. Tabi söktüğünüz zaman devir daimle komple değişmek en mantıklısı. Evet, gördüğünüz pompamız bu. Sıfır pompa taktık. Zaten pompalarda yan sanayi artık pompa <laughs> yan sanayi yok. Yan sanayi pompa üretimi yok. Pompamız bu. Kamera biraz şey oldu.
Pompamız bu. Pompamızın sıfırını taktık. Devir daimimizin de sıfırını taktık. İnşallah bir sıkıntı, bir sorun olmadan aracı teslim edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Eğer bu tür aracınız var ise mazot pompası tamiriyle hiç uğraşmayın. Tamire tabi biraz daha uygun oluyor. Bunun yerine mazot pompanızı komple değiştirin. Bir daha sorun yaşamak istemiyorsanız. Kamerayı bir çevirelim. Peki ustacığım, güzel, hoş söylüyorsun da bu pompa ne kadar? Şimdi az önce söylemiştim. Yani e, tamiri, işçilik, mişçilik altı yedi bin lirayı buluyor. Ama bu pompanın sıfırı on iki bin lira. Evet, on iki bin lira. Yani işçilik mişçilik on beş on altı bin lirayı buluyor. Peki çok fark var arada. Evet, farkındayım ama bir iki ay sonra verdiğiniz yedi bin lirada çöp olunca tekrardan yeni pompa taktım mı bu sefer masraf ikisini birleştirdim yirmi bin lirayı aşıyor. Videonun başında söylediğim gibi gerçekten ben hani genelde tamirden yanayım ama bazı malzemeler var ki, bazı parçalar var ki değişmek kaçınılmaz oluyor. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler efendim. Hayırlı akşamlar.